Işıl'la Korku Saati'ne hoş geldiniz.
Are you scared? I can see you from behind.
Kocamın izlediği dizideki karakterler benim hakkımda konuşuyor. Kocam yatağa geldiğinde hafifçe uyandım. Biraz sağa sola döndüm. Tekrar uykuya dalmadan önce yastığımı düzelttim. Onun çalışma saatleri benimkinden farklıydı. Genellikle ben uyuduktan birkaç saat sonra yatağa girerdi. O geldiğinde her zaman uyanmazdım. Ama uyandığımda hızlıca tekrar uykuya dalardım. Biraz sonra gördüğüm karmakarışık rüyadan dolayı uyandım. Genellikle böyle olduğunda tekrar uykuya dalana kadar gözlerimi kapalı tutardım. Ve iyi ki bu sefer de öyle yapmışım. Kocam derin bir uykudaydı. Hafifçe horluyordu. Tekrar uykuya geçerken laptop'tan gelen iki ses duydum. Ne konuştuklarına kulak kesilene kadar aklıma kötü bir şey gelmemişti. Alçak ses tonuyla konuşuyorlardı. Tam olarak fısıltı değildi. Ama normal ses tonu olmadığı da belliydi. Sesler çift cinsiyetli gibiydi. Ne maskülen ne de feminendi. Bu yüzden kim olduklarını tam olarak anlayamadım. Sence uyanık mı? Galiba öyle. Yani belki de... Gözlerine baksana. Kapalılar. O an dehşete kapılıp onların ekranın içinde olduğunun farkına vardım. Ve benim hakkımda konuşuyorlardı. Mideme bir korku saplandı ve nefesimi bile sabit tutamıyordum. Gözlerimi açıp ekrana baksam mı bakmasam mı emin değildim. Ama içgüdülerim bana o şekilde kalmamı söyledi. Göz kapakları hareket ediyor. Bu kadın uyanık. Bizi duyabiliyor mu? Hayır. Nefes alışına baksana. Hiç değişmedi. O uyuyor. Onun hakkında ne yapmalıyız? Elimden geldiğince orada uzandım. Gözlerimi hareket ettirmemeye çalışıp nefesimi sakinleştirdim. Bu nasıl mümkün olabilirdi? Laptoptaki insanlar nasıl olur da beni görüp benim hakkımda konuşabilirlerdi? Tek bildiğim şey eğer hareket edersem korkunç bir şeyin olacağıydı. Bundan birkaç dakika sonra tekrardan dizinin seslerini duymaya başladım. Gülme sesleri, karakter diyalogları ve müzikler. Beni izleyenler her kimse gitmiş gibiydi. Emin olmak için kafamı kaldırdım ve ekrana baktım. Şu an olağan dışı hiçbir şey olmuyordu. Ve laptopta klasik bir komedi dizisi oynuyordu. Benim hakkımda konuşan bu insanlar kimdi? Ne yapmak istiyorlardı? Benim uyanık olduğumu anlasalar ne olacaktı? Bahsettikleri plan da neyin nesiydi? Sanırım bu dakikadan sonra kocamdan laptopu kapalı tutmasını isteyeceğim. Asla yanında bir kamerayla tek başına kamp yapma. Ben yirmi iki yaşında hevesli bir kadın doğa fotoğrafçısıyım. Doğanın en nadide güzelliklerini yakalamak için düzenli olarak ormanların derinliklerine doğru yürüyüşlere çıkıyorum. Daha önce fotoğrafçı arkadaşlarımın da gittikleri geyik, porsuk ve kuşların harika fotoğraflarını çektikleri bu yere gitmeyi çok istiyordum. Ve ben de yola koyuldum.
Ormana gelmeden biraz geride durdum. Arabamı bir yere park ettim. Çadırımı, kameramı ve malzemelerimi aldım ve ormana doğru yürümeye başladım. Oldukça pusluydu. Ancak hava durumu gece sisin kalkacağından bahsetmişti. Ormana yaklaşık otuz dakikalık bir yürüyüşten sonra bir porsuk yuvası buldum. Bu yüzden kameramı kurmak için mükemmel bir yer olacağını düşündüm. Çadırımı porsukları rahatsız etmemek ve korkutmamak için yeterince uzağa kurdum ve kameramı kurmaya gittim. Aynı çekimde birçok girişi yakalaması için yüzünü çevirdim. Yedek pili taktım ve kamerayı açık bir şekilde bırakıp gittim. Bir hareket sensörüm vardı. Bu yüzden eğer gece bir hareket yakalayacaksa çekime başlayacaktı. Her şey yolunda görünüyordu. Ormanın ortasındaydım, herhangi bir yoldan uzaktaydım. Bu yüzden geceleyin birinin beni rahatsız etmesi pek olası değildi. Ertesi sabah uyandım ve mağaranın etrafında yeni izler gördüm. Bu yüzden kamerayla birkaç porsuk yakaladığıma emindim. Çok heyecanlanmıştım. Kameramdaki görüntüleri hemen kontrol etmeye çalıştım. Ama kameramın şarjı bitmiş ve powerbank bitmiş ve güç paketi alışılmadık bir şekilde artık kamerama takılı değildi. Tuhaf, fişe taktığımdan emindim. Sadece porsukları filme almaya yetecek kadar pil olmasını umuyordum. Onları gözden kaçırmış olsaydım aşırı üzülürdüm. Gergin bir haldeydim. Kameramı şarj etmek ve fotoğraflara bakmak için arabama geri dönmeye karar verdim. Her şeyi toparlayıp arabaya geri döndüm. Kameramın şarj olması ve tekrar açılması yaklaşık yarım saat sürdü. Açılıyor ve kamera roluma giriyorum. İlk video porsuk inine aitti. Ama orada hiçbir şey göremedim. Kamerayı kayda başlaması için tetikleyecek bir hareket olmuş olmalıydı. Ama çekimde hiçbir şey görmedim. Saat sıfır iki otuzda kaydedilmişti. Yaklaşık yirmi saniye boyunca hiçbir şey olmayan boş bir kayıttı. Sonraki kayda geçtim ve bu benim çadırımın fotoğrafıydı. Bir sonrakine geçtim. Çadırımın içinde uyurken yalnız bir fotoğrafım. Çadırımda uyurken yaklaşık kırk fotoğraf daha çekilmişti. Sabah beş otuzda uyanmadan yaklaşık yarım saat önce çekilen son fotoğraf arabamın bir resmiydi. Korkudan hissettiğim şeyleri anlatamam. Arabaya bindim ve sürmeye başladım. Olabildiğince hızlı sürdüm. Hiçbir sinyal yoktu ve kilometrelerce etrafta kimse yoktu. Aklımda sadece o soru vardı. Eve sağ salim varmayı başardım. Fotoğrafları kimin çektiğini veya neden çektiğini hala bilmiyorum. O zamandan beri kamp yapmıyorum. Gece bir arkadaşımın evindeydim ve küçük oğlunu yatırıyordu. Bebek monitöründe yerleşik bir kamera vardı ve beşiğin dibine yerleştirilmişti. Ayrıca beşikte şu yatak sensörlerinden biri vardı. Oturuyoruz, bir film izliyoruz ve monitörün alıcısı önümüzde sehpanın üzerinde.
Ses sensörü fırlıyor ve ekran beyazlaşıyor. Elini alıyor ve ekranda görebildiğimiz tek şey ürkütücü bir yüz. Odaya koşuyoruz ve çocuk derin uykuda. Etrafa bakıyoruz ve garip bir şey görmüyoruz. Bu yüzden filme geri dönüyoruz. Yaklaşık on dakika sonra aynı şey oluyor. O kanepede otururken sessizce kalkıp odasına gizlice giriyorum. Çocuğu beşiğinde ayakta, yüzü monitöre dönük olarak yakaladım. Deli gibi gülüyor ve kıkırdıyor. Bana baktı, hızla uzandı ve uyuyormuş gibi davrandı. Ona ne olduğunu anlattım ve gülüp geçti. Birkaç gece sonra bana aynı şeyin monitörde olduğunu söyledi. Ama o sırada oğlu yanındaki kanepede oturuyordu. Başınıza gelen en ürkütücü ve garip olay neydi? Ana yol bir kaza nedeniyle kapatılmıştı. Bu yüzden işten sonra başka bir yoldan gitmeye karar verdim. Evlerin ve ağaçların olmadığı bir yolda ilerlerken adeta ağaçtan bir tünele girdim. Buraya girdikten sonra arabanın farları kapandı. Sonbahardaydık ve saat yirmi bir gibiydi. Bu yüzden zifiri karanlık vardı. Panikle hemen durup geri gitmeye çalıştım. Geri vites lambalarım da çalışmıyordu. Bu yüzden direksiyonu düz tuttum. Arabayı sadece birkaç saniye sürmüştüm. Bu yüzden tünele belki otuz metre falan girmiştim. Ama bu noktada yaklaşık bir dakikadır geri gidiyordum ve hala hiçbir şey göremiyordum. Telefonumu kontrol ettim. Çalışmıyordu. Ekranı açılmıyor ya da başka bir tepki vermiyordu. Saatimin sesi durdu. Arabamdaki hiçbir elektronik eşya çalışmıyordu. Bu noktada etrafa bakıyordum ve etrafımda olması gereken yolu veya ağaçları bile göremiyordum. Arabamdan inip yukarı baktım ve herhangi bir yıldız veya hiçbir şey göremedim. Ay ışığı yoktu. Yolun diğer tarafında olması gereken yere doğru düz bir düzlemde yürümeye devam ediyordum. Arabama geri döndüm ve sürmeye başladım. Tam otuz dakika boyunca seksen kilometre gittim. Sanırım dolambaçlı bir kır yoluna girmiştim. Daha sonra sabaha kadar uyumaya karar verdim. Tabii bir sabah olacaksa. Uykuya daldım ve penceremden giren güneş ışığıyla uyandım. Hiçliğin ortasındaydım. Yakınlarda ev yoktu, hiçbir şey yoktu. Telefonumu kontrol ettim. Ancak pil şarjının kalmadığını bildirmek için ekran açıldı. Araba çalışınca tüm ışıklar yandı. Yerleşik G P S eyaletin sınırında ıssız bir bölgesinde evimden yaklaşık beş saat uzakta olduğumu gösteriyordu. Gaz deposu doluydu. Önceki günden kilometre farkı yoktu. Saat normal bir şekilde işliyor ve güneşin konumuna göre doğru zamanın ne olacağını gösteriyordu. Eve doğru uzun bir yolculuğa çıktım ve o yolu bir daha kullanmadım ve asla da kullanmam.
Denizde çalışanlar, yaşadığınız en ürkütücü olay neydi? Bir denizaltının makine dairesinde tek başıma orta vardiyadaydım. Makine dairesinin alt katında merkezden geçen dar geçitlere sahip çok sayıda bölme vardır. Merdivenlerden birinden indim ve yemin ederim ki birinin gemide on beş metre önümde yürüdüğünü gördüm. Bir köşeyi dönüp gözden kaybolurken ayak seslerini duyabiliyordum. Bu olay ile ilgili üç sorun vardı. bir. Adamdaki giysiler. Açık mavi bir bluz ve koyu lacivert pantolondu. Bu yardımcı giysiydi. Ancak bu kıyafet üç yıl önce kullanımdan aşamalı olarak kaldırılmış ve yeni kıyafetlere geçilmişti. iki. Gecenin geç saatlerinde makine dairesinde uyanık olan tek bir kişi daha vardı ve o benim arkamda merdivenin tepesinde durmuş, sorusuna cevap vererek yukarı çıkmamı bekliyordu. üç. Son olarak o gördüğüm adamı geminin hiçbir yerinde kimse görmemişti. Uykusuzluk diye düşündüm ama bir süreliğine beni sarstığını itiraf etmeliyim. Dört ay sonra aynı tipte başka bir denizaltıyla denize açılmıştım. Oradayken daha önce gemimde görev yapmış bir denizciyle tanıştım. Onunla birkaç hafta nöbet tuttuktan sonra neredeyse on yıl önce gemimde görev yaparken nöbette intihar eden bir denizcinin hikayesini anlattı. Makine dairesi alt katında, onun yardımcı programlarında. Keşke yüzündeki ifadenin bir fotoğrafını çekebilseydim. Korkunun tanımı buydu, eminim. Yaklaşık bir buçuk yıldır doksan dört yaşındaki Alzheimer hastası bir kadının bakıcısı olarak çalışıyorum. Bu sırada kadın, kızının kırsal alandaki evinde yaşıyordu. Mary'nin garip şeyler söylemesine alışkındık. Mesela tamamı vefat etmiş olan kız kardeşi, annesi ve kocasını evde veya evin dışında gördüğünü söylerdi sürekli. Daha önce hafıza kaybı yaşayan çok hastaya baktım. Bu yüzden bu tarz şeyleri normal karşılarım. Mary evin dışındaki ormanlık alandan çok korkardı. Bana orada tehlikeli hayvanların olduğunu ve bu yüzden evin dışına çıkmamam gerektiğini söylerdi. Annesi ve kocasının da oraya gitmesinden korkardı. Bu da onun yaşında ve Alzheimer hastası olan biri için normal. Onun bakıcılığını yapmaya başlamamın altıncı veya yedinci ayında gecenin bir yarısında evin koridorlarında yürümeye başlamıştı. Belirli bir pencereye gidip kıkırdıyordu. Sanki dışarıda biri varmış da ona gülüyormuş gibi. Ona sorduğumda annesinin dışarıda olduğunu söylüyordu. Bir kış günü Mary'nin kızı ve ben evdeki alarm sisteminin sesine uyandık. Bütün kapı ve pencereleri kontrol ettik ama herhangi bir zorlama veya açılma izi yoktu. Ama fark ettik ki Mary de ortada yoktu. Panik haliyle dışarı çıkıp onu aramaya başladım. Bu sırada kızı da evin her yerini kontrol ediyordu. Dışarıda ne bir iz ne de karların üstünde bir yürüme belirtisi vardı.
on on beş dakika sonra eve geri dönüyordum ki Marie'yi dışarıda gördüm. Normalde önünde durup kıkırdadığı pencerenin bu sefer dışarı bakan kısmında duruyordu. Etrafındaki karın üzerinde hiçbir ayak izi yoktu. Marie'nin vücudu soğukta değildi. Sadece orada duruyor ve hiçliğe bakıp gülüyordu. Bu olaydan sonra gece yarısından uyanıp o pencereye gitmeleri sıklaştı. Ama artık daha mutsuzdu. Gülmek yerine pencerede gördüklerine sinirlenmeye ve hatta onlara çığlık atmaya başlamıştı. Bir günse pencere ziyaretleri tamamen sona erdi. Ölmeden önce Marie'den duyduğum son şeylerden biri beni ormana götürmelerine izin verme olmuştu. Yaşadığım yerden dört blok ötede ormanda yanmış bir ev varmış. Orada büyü yapan bir kadının yaşadığını ve büyü yaptığı esnada evinin yandığını söylediler. Kuzenlerim ile birlikte keşfetmek için oraya gittik. Orada ahşap zeminden gelen ayak sesleri duyduğumuza yemin edebiliriz. Adeta dibimizde yürüyordu. Bir dahaki sefere gittiğimizde tavan kirişlerinden birinde iple asılmış cansız bir koyun bedeni vardı. İlk gördüğümüzde bir an korkmuş olabilirdik fakat sonradan korkumuz geçmişti. Sadece birbirimize baktık ve evet, bir daha buraya gelmemeliyiz. Birileri hala burayı kullanıyor olabilir dedik ve çıktık ve orayı terk ettik. Ailem ilk evlerini bin dokuz yüz yetmiş iki yılında almışlar. Tamire ihtiyacı olan bir ev olmasına rağmen zamanla düzeltiriz deyip eve çıkmışlar. Taşındıktan sonra birkaç gün içinde komşuları tanışmak için gelmişler. Annemlerden bir önceki ev sahibinin kötü bir boşanma geçirip bu evden taşındıklarını anlatmışlar. Bir önceki ev sahipleri yeni doğmuş bebeklerini beklenmedik bir şekilde kaybetmişler. İlişkileri de ondan sonra berbat bir hal almış. Annem o dönem ilk çocuklarına hamileymiş. Böyle bir şeyin başlarına gelebileceğini düşündüklerinde çok korkmuşlar. Zaman geçmiş ve bu olayı unutmuşlar. Yeni evlerinde güzel bir hayat yaşamaya başlamışlar. Bebek için hazırlık yaparken çocuk odasını boyamaya karar vermişler. Babam anneme dolabın içini boyamamıza gerek yok demiş ama annem yine de ısrar etmiş. Annem dolaptaki boyayı sökerken gözlerine kanını donduran bir şey takılmış. Küçük bir çocuğun yazacağı şekilde yazılmış, pastel boyadan oluşan bir yazı. Bebeği ben öldürdüm. on yıl önce iki arkadaşımla birlikte bir geziden dönüyorduk. Yoldayken ailem aradı ve bana ne zaman eve varacağımı sordu. yirmi beş dakika sonra diye cevapladım. Telefon kapandıktan bir dakika sonra bir viraj aldık. Virajı aldığımız an arabadaki tüm ışıklar bir anda söndü. Her yer kapkaranlıktı. Arabada dinlediğimiz şarkı da durup en başından tekrar başlamıştı. yüz metre ilerisini rahatlıkla görebiliyorduk ve orada olmayan bir polis çevirme bir anda belirdi.
Birkaç saniyeliğine başımın döndüğünü düşündüm. Bir dakika sonra arabayı süren arkadaşım şarkının sesini kıstı ve siz de aynı şeyi hissettiniz mi dedi. Arka koltukta oturan arkadaşım uyuyakaldığımı sanmıştım diye cevapladı. Sonrasında arabanın saatinin bir saat ileride olduğunu fark ettik. Mantıklı düşünmeye çalışıp ışıkların kapanmasının da saatin bir saat ileride olmasının da arabadan kaynaklandığını düşündük. Eve yirmi beş dakika sonra ulaştık. Eve vardığımda annem bana neden bir buçuk saat geciktin diye sordu. Hayatımdan bir saat gitmişti ve ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yoktu. Sizin veya yakınınızın başına gelen en korkunç şey neydi? Benim değil ama bir arkadaşımın başına geldi. Bir sabah uyanıyor ve her gün yaptığı gibi dış kapısını açıp posta kutusuna gidiyor. Postalarını alıp tekrar içeri dönüyor ve yatağına uzanıyor. Bu sırada telefonu çalıyor. Telefonu alırken masanın üstünden peçete yere düşüyor. Bir yandan telefonla konuşurken bir yandan da peçeteyi almak için yere eğiliyor. Eğildiğinde ise şoka uğruyor. Yatağın altında diğer tarafa doğru yatıp uzanarak saklanan birisini görüyor. Önce dona kalıyor ama sonra sakin kalmayı başarıyor. Erkek arkadaşına telefonda "Tamam hayatım, ben duş alıp seni arayacağım" diyor ve banyoya geçip kendini kilitliyor. Ardından banyo penceresinden çıkıp dışarıya kaçıyor. Karşı kaldırıma geçip polisi arıyor. Polisler olay yerine geliyor, içeri giriyorlar. Biraz zaman geçince içeriden polislerle birlikte yaşlı bir adam da çıkıyor. Adam evsiz birisiymiş. Arkadaşım sabah postasını almaya çıktığında hemen geri döneceği için kapıyı tam kapatmamış. Adam bu sırada eve girmiş ve yatağın altına saklanmış. Polisler içeri girdiklerinde adamın elinde bıçak ile banyo kapısının önünde beklediğini söylemişler. Arkadaşım aylarca psikolojik destek aldı ve o günden beri erkek arkadaşıyla yaşıyor. Gündüz vakti görüp de açıklayamadığınız en ürkütücü şey neydi? Bir çiftlikte yaşıyorduk ve bir sabah evin önünde kopmuş bir at bacağı bulduk. Yeni kopmuş gibi görünüyordu. Hızlıca çiftlikteki atlarımızı kontrol ettik ama hepsi iyi durumdaydı. Bacaktan kurtulduk ama oraya nasıl geldiği konusunda hala bir açıklamamız yok. Babam, kardeşim ve ben bir gün sinemaya gittik. Akşam üzeriydi, hava kararmaya yeni başlamıştı. Bilet almak için görevlilerin bulunduğu alana gittik ama koskoca sinemada ne film izleyen biri ne bir çalışan. Hiç kimse yoktu. Birkaç salona baktık ve filmler oynuyordu ama salonlar bomboştu. Biz de bir salona girip filmimizi izledik ve sonra sinemadan ayrıldık.
Orada bulunduğumuz sürenin tamamında hiç kimseyle karşılaşmadık. Çok sürreal bir deneyimdi. Küçükken ben ve kuzenlerim evimizin oradaki ormanlık alanda kanlı bir tişört bulduk. Ailemiz avcılık yapıyordu ve bununla bağlantısı olduğunu düşündük başta. Ama sonra içinde ayakkabı ve şort olan bir poşet bulduk. Büyüklüklerine bakıldığında bunlar ya çok kısa boylu bir kadına ya da bir kız çocuğuna ait olmalıydı. Amcamıza anlattık ama bize ceza verdi ve bu konu hakkında konuşmamızı yasakladı. iki bin üç yılı falandı ve bir öğlen vakti evin önündeki merdivenlerde oturmuş sigara içiyordum. Sigarayı bitirip eve girmek için arkamı döndüm ama eve baktığımda ilk birkaç saniye orası sanki hiç bilmediğim bir yer gibi geldi. Orada yaşadığımı, oranın benim evim olduğunu ve daha beş dakika önce içeride olduğumu biliyordum. Ama beynim bana orayı hayatım boyunca görmediğimi ve içeride bir tehlike olduğunu söylüyordu. Silkinip kendime geldim ve her şey normale dönmüştü. Ama o anı asla unutmayacağım. Küçükken Adam adında bir arkadaşım vardı. Adam birkaç ev ötede oturuyordu. Bahçelerindeki çimenler gereksiz bir şekilde uzundu. Bir keresinde ailesiyle tanıştım. Gariptiler. Yüzleri hiç gülmüyordu ve beni orada istemedikleri çok belliydi. Adam'ın bana hasta olduğunu söylediğini hatırlıyorum. Benimle bu yüzden oynayamıyormuş. Kısa, bembeyaz tenli ve siyah saçlı bir çocuktu. Adam bir zamandan sonra benimle görüşmeyi bıraktı. Ben de hayatıma devam ettim. Yine de birkaç sefer evlerinin önüne Adam'ı çağırmak için gittiğimi ve babasının bana berbat bir bakış atıp kapıyı suratıma kapattığını hatırlıyorum. Yıllar sonra kız kardeşime Adam'ı hatırlayıp hatırlamadığını sordum. Hatırlamıyorum dedi. Aileme göre de Adam ve ailesinin yaşadığı evde hiç kimse yaşamıyormuş. Adam'ın kim olduğunu, onu ve ailesini neden bu kadar net hatırladığımı bilmiyorum.